Merhabalar sevgili akrepler ve özellikle yükselen burcunuz akrepse Temmuz ayı yorumlarıma hoş geldiniz demek istiyorum. Sevgili akrepler, Temmuz ayında çokça destekleneceğiniz, herkesin sizin için etrafınızda döneceği değişik bir ay olacak. Haziran'daki ve Mayıs ayındaki bir takım gerginlikler bu ay olmayacak. Yine de 7. ev alanımız olan eşle ya da evlilik alanı, ortaklık alanı dediğimiz yerde biraz gerileceğimiz bir ay olarak tanımlayabiliriz. Dolayısıyla biraz detay vereceğim fakat ondan öncesinde, Temmuz ayı yorumlarımdan öncesinde kanalıma eğer halen abone değilseniz, çok güzel 40 bine yakın bir takipçi grubum var ama bir 60 bin kadar toplamda izleyicim olduğunu biliyorum. Dolayısıyla abone olarak bana destek verirseniz ve de bu videolardan anında haberdar olmak için yanındaki zil butonuna da tıklarsanız çok memnun olurum. Ve böylelikle sürekli birlikte olmuş oluruz. Sevgili akrepler, şimdi bu ay gökyüzü bütün konfigürasyonuyla, Mars-Plüto karesiyle, Plüton'un retrosuyla her konuda sizi destekliyor. Öncelikle kendi kararlarınızda, sonra karşıdakiyle, yani bu genellikle eş ve sevgili olarak tanımlanır. İş ortağı olarak da tabii tanımlanır. Çünkü 7. ev alanı ortaklıklar noktasıdır. Hayat ortağınız da bunlara dahil edilir. Evlilik ve nikah olmasa dahi kalıcı bir ilişkide iseniz yine 7. evde değerlendirebiliriz. Dolayısıyla orada ne var şu anda? Mars artık Boğa burcuna geçecek. Akrep Boğa karşıtlığı var. Bir de Mars'ın orada Uranüs'le kavuşacağı günler var yakın ama Temmuz ayının sonuna doğru. Demek ki gökyüzü evet sizi destekliyor fakat bir takım ikilemde kalma hali, karşılıklı çatışma hali de yok değil. Detay vereceğim. Çok hızlıca gelişmiş gündemleriniz olabilir Temmuz içinde. Hızlıca seyahatler oluşabilir. Başkalarının yerine gitme, birilerini ikame etme, birilerinin işini yüklenme fazlasıyla izinler kullanılıyor biliyorsunuz. Böyle gündemleriniz olabilir. Neden? Çünkü bu Uranüs karşıtlığı özellikle sizin yükseleninize sizi öncelikle ayın 6'sına kadar, sonra 19'undan sonra yine benzer konularda yorabilir. 6 ve 19 arası nefis diyebilirim. Şimdi güzel konuşmalar var karşılıklı, güzel hikayeler var karşılıklı, nasıl diyelim, güzel diyaloglar var. Eşle, sevgiliyle, hayat arkadaşıyla ve çocuklarla, eğer çocuklarınız varsa gündemleriniz gayet güzel. Akrebin emrinde olan 19'u ve 31'i arasındaki bir 12 gün var. Bu gayet nefis. Akrebin emrinde demek şu demek, pek çok konu sizin istediğiniz şekliyle ilerliyor. Hayal ettiğiniz etmediğiniz pek çok konuda sonuçlar alabileceksiniz. 30 ve 31'i için ufak uyarılarım olacak sonra.
Şimdi ayın ikinci yarısı artık Mars'la yükselen karşıtlığınız var. Yani bunun anlamı işte Mars artık Boğa burcuna geçiyor. Akrebin tam karşısında. Akrebin tabii hangi derecelerinde olduğunuz da çok önemli. Hemen etkilenmeyebilirsiniz ya da daha önceki günlerde de etkilenebilirsiniz. Bu da Akrebin ilk derecelerinde 1-2 derece veya 29-30 analitik derecelerinde olup olmamanızla ilgili. Bir itibar yükleniyorsunuz. Artık haklılık, makul olan sizsiniz ve haklılığınızın teslimiyeti var ayın sonunda özellikle. Ve bu ayın 6'sından itibaren de Mars'ın artık boğa geçişinden itibaren karşılıklı bir takım konuşmalarınız var. Bunlar yapıcı konuşmalar. Hiç endişeniz olmasın. Tabii ki Mars karşıtlığı bizi düşündürür. Hele ki güneşiniz akrepse Mars karşıtlığı bizi düşündürür ama burası evle iş arasında kalma, kendi ailenizle eşiniz arasında kalma, çocuklarınızla eşiniz arasında kalma gibi ikilemde kalma verir. Ama daha çok iş ve yani kariyer hayatı ve de aileniz arasında ikilemde kalma gibi bir denklem sunuyor. Şimdi burada konular da birbirine karışabilir. Eskide kalmış bazı defterler, eski konular, eskide görüşülmüş bazı insanlar yeniden gündeme gelebilir ve bunların yeniden gündemde oluşu can sıkıcı konuşmalara sebebiyet verebilir. Merkür retro değil, neden eskiye ket vurduk diyebilirsiniz. Yöneticiniz Plüto retro. Dolayısıyla geçmiş konular açılabilir ve eskide kalan olaylara yeniden konuşmak üzere öfkelenebilirsiniz. Aynı denklem yeniden gerçekleşecek değil. Konuşulması da yeter. Bu öfkeyi mutlaka dışa aktarırsınız. Bunlar büyük çatışma hali değil, biraz sinirlenebilirsiniz demiş oluyorum. Şimdi bu ay yeni yeni dostlar, arkadaşlıklar, yeni dostluklar, kalabalıklara karışma, düğünler, işte buluşmalar, okul buluşmaları veya tatilde buluşmalar gibi gündemleriniz var sevgili akrepler. Burası öyle ki psikolojik anlamda da sizi rahatlatacak, yani bir takım blokajları kaldırma, engelleri aşma dönemindesiniz. Neredeyse şunu diyebilirim, kendinizi aşma günlerindesiniz. Özellikle ayın ikinci yarısında kendinizi aşma günlerindesiniz. Ve belki de 6-7'sinde biraz şüpheli durumlara maruz kalmış olabilirsiniz. Bu şüphelerinizi bertaraf edeceksiniz. Şüphelendiğiniz konular her neyse ya bunları konuşursunuz ya da görmezden gelebilirsiniz. Ama burada kötücül bir durum yok. Bunlar sizin kendi şüpheleriniz. Retrolara o sebeple dikkat ederiz. Satürn ve Plüto retro biliyorsunuz. Bunların retrosu bulunduğu evle ilgili konuları baskılar, oradaki stresi azaltır vesaire. Ama sizin yöneticiniz Plüton'un retro oluşu şüphelendiğiniz denklemleri gözünüzün önüne getirebilir ya da durduk yere kuruntu yapabilirsiniz. Yani kuruntu diyelim biz ona, evham diyelim.
Elbette her şey tabii ki dört dörtlük olacak diye bir konu yok. Ve Plüton'un retrosu nedeniyle engellerle resmen baş edebilirsiniz. Sorun yok. Ayın ortasında 13 Temmuz'da bir Oğlak Burcu üzerinde dolunayımız var. 21 derece Oğlak Burcu üzerinde. Dolayısıyla Oğlak Burcu'nda ya da Yengeç Burcu'nda Jüpiter'iniz ya da Venüs'ünüz varsa bunlardan, bu dolunaydan mutlaka güzel etki alırsınız. Kaldı ki ayın 18'inden itibaren Yengeç'in üzerine artık Venüs geliyor. Dolayısıyla sevgili akrepler artık biraz daha neşeli, dışa dönük ve aynı zamanda şans faktörünüzün de çok yüksek olduğu günleriniz başlıyor demektir. Ayın 18'inden 31'ine kadar gökyüzü gayet güzel. Çünkü Yengeç de sizin gibi bir su grubu, mutlaka bu denklemde sizin son derece işinize yarayacak demektir. Şimdi tek tek tarihlere de bir bakmak istiyorum. Ayın 1'inde, 2'sinde ve 3'ünde Mars-Plüto karesi var. Biraz gergin olabilirsiniz ama işler yolunda. Yani bu sizin, yine söylüyorum, kendi evhamınız ve tartışmacı olmayın, kavgacı olmayın, hak arama mücadelelerine girmeyin. O yüzden evet, makul olan da sizsiniz. Belki de hakkınız yeniyordur basit sebeplerden dolayı ama hak arayan, hak mücadelesine giren olmayın. Çünkü bu Mars-Plüto karesi, Plüto sizin yöneticiniz. Ve bu kare açı aslında çok böyle sizin kuruntu yaptığınız, evham yaptığınız, derinlemesine araştırmacı olduğunuz bazı konularda sizi yanıltabilir. Ve çünkü aynı dönemde Neptün'e kare açılar var Merkür'den. Şimdi 1 ile 6 arası gayet iyi. Sonrasında işler hem hızlanıyor hem biraz gerilebilirsiniz. Sorun yok. Hızlıca şartlar değişebilir. Gündemler değişebilir. Zaten çok güzel bir bayram var. Ayın 9'unda, 10'unda, 11'inde, 12'sinde. Demek şimdiden Kurban Bayramımız kutlu olsun. Ve gecikmelere ve aksaklıklara, istediğiniz gibi olmayışına bugünlerde işleriniz sakın üzülmeyin. Her şey yoluna birkaç gün sonra girecek. Sakın üzülmeyin. Ve belki biraz spiritüel konularla ilgilenmeniz iyi olabilir. Odaklansanız, hani aklınızı biraz daha kendinize özel konulara, kendinizle, ailenizle ilgili konulara odaklansanız daha iyi olur. Yani burada biraz rahatlasanız, Temmuz'un rahatlığını, huzurunu yaşamaya gayret etseniz, uzun uzun uyusanız çok daha güzel olur. Çünkü eski hayat, yeni hayat karşılaştırması yapacak gibisiniz. Eskide olmuş kötücül bir şeyi yeniden görüyor gibi düşünebilirsiniz. O yüzden bu gerçekçi değil. Eskiyle ilgili bir takım gündemler eğer sizin tarafınızdan değil karşı taraftan gündeme getirilse bile gerçekçi değil. O yüzden çok takılmayın eskiye. Siz de takılmayın, kimse takılmasın. Mars artık ayın 6'sından itibaren Boğa burcunda 7. ev alanınızda şöyle bir yumruk yumruğa kavga dönemi diyebilirim. Neden? Yükselen 1. ev, 7. evde karşı noktanız. İşte o eşle, Sevgilinizle, hayat arkadaşınızla sizi karşı karşıya getirebilir. Kim bu kişi ya da eskiden görüştün gene mi görüştün gibi sorgulamalar gelebilir. Birden de gündemler değişebilir. Neden? Uranüs'le Mars çok yakın derecelerde olacak. Ayın sonunda, son günlerinde. Aileye biraz dikkat edeceksiniz bu durumda. Aile, aile bireyleri, eş de olabilir, iş ortağınız da olabilir. İş ortağınız sorgulamalara dönebilir. İşler bitti mi de tatile gidiyorsun diyebilir örneğin. Aileye çok dikkat edeceğiz, iş ortağına dikkat edeceğiz. Ayın 5'i ile 19'u arasında Merkür Yengeç Burcu'nda ve çok yeni gündemleriniz var. Güzel bir gökyüzü konfigürasyonu, yepyeni gündemleriniz var. İş ortamında özellikle kariyer hayatında hakkınız yendi ise, hani demiştim ya hak aramayın ayın ilk günlerinde, burada ilahi adalet kendiliğinden ortaya çıkacak. Birileri hakkınızı yedi, koltuğunuza geçti, hakkınız olan parayı aldı ise kendiliğinden ortaya çıkacak. Ne zaman? 9'unda, 10'unda, hatta 8, 9, 10'unda diyebilirim. Burada bir uyanış var. Farkındalığınız artacak. Kendiliğinden gözünüzün önüne gelebilir bu hakkınız olanın gözünüzün önüne gelişi kendiliğinden oluşabilir. Uranüs gibi karşınızdaki kişilerin problemli denklemlerini çok hızlı bir biçimde ortaya dökecek bir gezegen, büyük bir gezegen var karşı noktada. 12, 13 ve 14'ü önemli sizin için. Burada işleriniz fevkalade güzel ilerleyecek, iyi ilerleyecek, hızlı ilerleyecek. Bu sizi herkese faydası dokunacak insan yapacak. İyilikler dağıtmak isteyebilirsiniz. Elinizdeki avucunuzdakini birilerine hediye edebilirsiniz gibi denklemleriniz var. 13 Temmuz 21 derece Oğlak'ta bu. 21 dereceye yakın yerleşimleriniz varsa en çok size yarayacaktır. Yani 15 dereceden itibaren diyelim 26 dereceye kadar diyebilirim. 21 dereceye yakın bu denklemler arasında Oğlak'ta ve Yengeç'te yerleşimleriniz varsa ya da Oğlak gibi Boğa'da ya da Başak Burcu'nda yerleşimleriniz varsa da bu dereceler arasında güzel açı alırsınız o zaman da. Şimdi 15 ve 16'sı şöyle önemli. Burası sizin kendi yaratıcılığınızı çok yüksek kılıyor. Dolayısıyla ben yapıyorsam doğrusu olur diye kendinize inanabilirsiniz güzelce burada. Çünkü burası son derece güzel işler ortaya çıkarabileceğinizin garantisi gökyüzü konfigürasyonu olarak. 17 ve 18'inde yeni yeni insanlarla tanışmak var. 15-16'sında da var ama 17-18 aşka işaret ediyor. Yeni bir aşk olabilir. Hayatımda zaten bir aşk var. Burama kadar da doluyum aşkla diyebilirsiniz. Okey. Yeni yeni itibar edecek size ya da sizin itibar göstereceğiniz belki yeni bir patron, belki bir başka şirketin bir temsilcisi, bunlarla bir araya geleceksiniz. 17-18 burası Seyahat ederek gidip de görüşme yapacağınız insanlara ve iş görüşmelerine de işaret ediyor. Örneğin İstanbul'dasınız ama Ankara'ya gider iş görüşmesi yapabilirsiniz. Ya da Ankara'dasınızdır, merkezi İzmir'de olan bir şirkette olabilirsiniz. Yani bu seyahatle birlikte para pazarlığı yapmaya gitmek. Yani Venüs var burada. Venüs para pazarlığı demek, para demek, ticaret demek. Ticaretiniz için yola çıkabilirsiniz. Başka başka şehirleri seyahate gidebilirsiniz anlamına geliyor. 23'ü, 24'ü ve 25'i yine gündeminiz seyahat ve turizm, yani işte tatil özetle. 23, 24, 25'inde tatiliniz var diyebiliriz. Çok mutlu haberler var. İşinizde de çok mutlu haberler var. Ya da işinizde olmayabilir. Yeni işten güzel haberler olabilir sevgili akrepler. Burası 26-27 resmen terfi haberi gibi. Ama kendi işinizde olmayıp başka bir işte de bir onay aldığınızın haberi olabilir. Demek ki neymiş? Bakın 18'inden 31'ine kadar gökyüzü çok güzel. Terfi var demektir. Özellikle 26, 27 ya da 28'inde. Terfi değilse de bir başka iş için onay aldığınızın haberi gelir. 29'u ve 30'u geç kalmaktan korkabilirsiniz. 29'unda ve 30'unda hiçbir şeye geç kalmayın. Zamanında orada olmak üzere sözler verin ve orada olun. 29'u 30 hafta sonuna da geliyor bildiğim kadarıyla ama siz bir iş görüşmesi yapacak olabilirsiniz. Telefonda, Zoom'da, hani böyle uzak noktalardan, bunların hepsi mümkün ama kesinlikle hiçbir şeye geç kalmamanız, zamanında yerinde hazır bulunmanız gerekiyor. 31'i biraz sıkıntılı olabilir. 30 ve 31'i. 28'inde Aslan yeni ayı var. Aslan Burcu'nun 5 derecesinde bir yeni ay var sevgili akrepler. 30'unda ve 31'inde belki bazı konularda red yanıtı alabilirsiniz ama orada da sizin eksiğinizi, sizin sıkıntılı süreçleriniz varsa bunlarla ilgili ya da özgeçmişiniz belki beğenilmeyecek falan. Ama bunlarla ilgili de yine yapıcı bazı konuşmalar var. Şunu düzelt gel, bunu telafi et gel ya da işte bu dili de öğren, şu aşamaya kadar ilerle gibi bir şey söyleyecek olabilirler. Yani bakınız 18'inden 31'ine kadar çok yapıcı ve de çok güzel, sizi durduk yere de coşturacak Uranyen etkiyle karşınızda Uranüs olduğundan sizi coşturacak, size iyi gelecek bir denklem var gökyüzünde. Sadece 30 ve 31'inde biraz eleştiri alabilirsiniz ama bunlar yapıcı eleştiriler. Kendine çeki düzen ver gel diyebilirler benden söylemesi. Şimdi sevgili akrepler, sorularınızı bekliyorum. Kanalıma lütfen abone olarak ve videoların altına görüşlerinizle ilgili az da olsa kısa da olsa yorumlarınızı bekliyorum. Aynı zamanda astroloji danışmanlığı için de bana ulaşabilirsiniz. Bizzat karşılıklı benden astroloji danışmanlığı alabilirsiniz. Yüz yüze, Zoom, Skype üzerinden vesaire. Bunun için bütün videolarımın altında iletişim bilgilerim mevcut. Görüşmek üzere, hoşça kalın.